Merhaba arkadaşlar, NetDostu'na hoş geldiniz. Bugün size bin lira civarında alınabilecek telefonlardan bahsedeceğiz. üç tane cihaz ele aldık. Bunlardan birincisi tabii ki şu an piyasada en iyi fiyata bulunabilecek, bulunabilecek en iyi özellikleri sunan Xiaomi Mi beş. Xiaomi bildiğiniz gibi uygun fiyata güzel ürünler yapma politikası güden bir firma. Şu an ürünleri ülkemizde resmi e, distribütörler değil de ithalatçılar tarafından sağlanıyor. İthalatçı garantili dolayısıyla bir riski var o açıdan. Hani alınır mı alınmaz mı diye düşünülüyor. Fakat bu kadar güzel özellikler sunan bir cihaz bence bu fiyata alınabilir. Cihazımız şu kısımda görebileceğiniz gibi ekran kasa oranı yüzde yetmiş üç nokta bir ile çok güzel de bir değere sahip bir cihaz. Ve içindeki donanım kısmında da hiçbir şeyden kısılmamış Snapdragon sekiz yüz yirmi kullanılan bir cihaz. üç bin miliamper pil o kadar küçük bir kasada başarılı sayılabilir. Ee, Xiaomi Mi beş alacaksanız bilin ki o fiyata alabileceğiniz en iyi telefon budur. Ee, garanti kısmına gelince zaten ithalatçıların artık bazıları, e, bunu araştırarak öğrenebilirsiniz, İyi garanti şartları sunabiliyor. Normal distribütörler gibi telefonların arkasında durabiliyor. Onları araştırıp onlardan alırsanız bir sıkıntı çekeceğinizi zannetmiyorum. Bir sonraki cihazımız J yedi Prime. J yedi Prime koymamızın sebebi, ben zamanında J yedi kullandım. Tasarım biraz hantaldı fakat onun dışında çok iyi şarj ve kullanım süresi sunan bir cihazdı. Çok iyi performans sunan bir cihazdı. J yedi Prime'da birazcık o serinin tasarımı da güzelleştirilmiş, üstüne bir şeyler eklenmiş hali. J yedi Prime bugün baktığımızda bin iki yüz bandına kadar düşebilen bir fiyatı var ve gayet uygun olabiliyor. Bu sebeple tercihleriniz arasında olabilir. Tabii ki Samsung garantisiyle bunu almak çok çok daha avantajlı. Çünkü birçok ilimizde Samsung'un yetkili servisi var. Sabah veriyorsunuz cihazı, akşam ya da bir sonraki gün alabiliyorsunuz. Gerçekten güzel garanti şartları olduğunu söyleyebilirim diğer firmalara nispeten Samsung'un. Bu sebeple J yedi Prime tercih edebilirsiniz. beş buçuk inç Full H D bir I P S panel bulunduruyor üzerinde cihaz. Ve üç bin üç yüz miliamper bir pili var. J yedide kullanırken ben bir buçuk günü zorlayan bir pili vardı üç bin miliamperle. Bu cihazda, e, ben inanıyorum ki ortalama bir kullanıcı iki güne kadar, e, kullanabilecektir bu cihazı. Özelliklerini ekrana yansıtacağız. Hepsinden tek tek bahsetmeye gerek yok. Şimdi bir sonraki cihazımız bin liranın altında kalmak isteyenlere, bin liranın üstünde bir ücret ödemek isteyen, ödememek isteyenlere bu cihaz Desire yedi yüz yirmi sekiz H T C'nin bir cihazı. H T C hepimizin sevdiği bir marka fakat yanlış politikalar güderek Bazı sorunlar yaşayan bir marka. Ee, mesela niye Desire sekiz yüz yirmi sekiz yok? O da bin lira bandında sayılır. Desire sekiz yüz yirmi sekizin çok kötü bir tasarım var gerçekten. Alınıp kullanılacak cihaz değil. Kullandım, biliyorum onu. Ama Desire yedi yüz yirmi sekiz bana çok güzel geldi. Böyle bütünleşik bir tasarımı var. Önünde çift stereo hoparlörü var. Üst düzey amiral gemilerine alışık olduğumuz üzere. Gerçekten güzel özellikler sunuyor bize. Tabi altmış yedi elli üç işlemci biraz sıkıntı çıkarır mı MediaTek'in? Genel olarak bir sıkıntı arz etmiyor bu durum. Çok üst düzey bir performans beklemiyorsanız ihtiyacınızı karşılayabilecektir. Kameraları on üçe beş, on üç megapiksel arka kamerası, beş megapiksel ön kamerası var. beş buçuk inç H D I P S bir paneli var cihazın. Çok, e, üst düzey bir tasarımı yok. Fakat, e, kasaya inceliği yaymayı başarmış. Elinize aldığınızda bazen premium his verebilecek bir cihaz. Yani o, o civarda alınabilecek diğer cihazlara az çok bildiğim için Desire yedi yüz yirmi sekizin çok daha iyi bir tercih olabileceğini söylüyorum. Ee, siz de buna göre kararınızı verirsiniz. Şimdi burada kesinlikle markacılık yapmıyoruz, kesinlikle şirketçilik yapmıyoruz. Gözümüzün önünde olan, bize yansımış olan, bir şekilde kullanı-, kullanarak deneyimlediğimiz şeylerden bahsediyoruz. Ya da kullanıcıların iyi yorumlar verdiği, internet aleminde, e, kullanıcı yorumlarında iyi sonuçlar görmüş cihazlardan bahsediyoruz. Dediğimiz gibi bu civarda alınabilecek diğer cihazlara baktığınızda çoğunun çerçöp olduğunu göreceksiniz. Ya da çoğunun iyi bir servis sunamayacağını göreceksiniz. Bu sebeple bizim tercihimiz bu üç cihazdan yana. Sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum bu üç cihazı alan kişilerin. Tabii ki sizin de kendi düşünceleriniz olacaktır. Bize bu böyle değil, aslında bu cihaz kötü diyenler olacaktır. Onların da, e, yorumlarını dikkate alarak bir sonraki videomuzda bunu dile getirmeye çalışırız. Bizim düşüncelerimiz bu yönde. Bu üç cihazı tavsiye ediyoruz. Siz tabii ki kendi deneyiminize göre, kendi isteklerinize göre bir cihaz alacaksınız. Umarım kendi, e, işinizi görecek güzel bir cihaz sahibi olursunuz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız şu kısımdan çok memnun olurum. Hepinize iyi günler diliyorum. Teknolojiyle kalın.